Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Bursa'dan, İnegöl'den Azerbaycan'a en derin sevgi, saygı ve selamlar gönderiyoruz değerli dostlarımız. Bugün sizlere merkezi Bursa İnegöl'de olan ve de Galaxy Interior Kampanya şirketini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Evet değerli dostlar, her ölçülerde, her isteğe, her istediğiniz bir şekilde uygun modelde, renkte, keyfiyatta mebeller elde edebilirsiniz değerli dostlarımız. Ev aldınız, evinizin mebel ihtiyacını bizim Galaxy Interior Kampanyası şirketimize uğrayıp gönlünüze, zevkinize göre mebel ürünlerini, siparişlerini buradan emanet edebilirsiniz değerli dostlarımız. Aynı zamanda vaktinden evvel de ürünlerinizi buradan alabilirsiniz değerli dostlarımız. Evinizin ihtiyacı olan yatak odası, koltuk takımı, T V ünitesi, kanepeler, künç, divan, sehpalar, jurnal masası, yemek odası takımı, mutfak takımı, genç odası ve koridor takımlarını Galaxy Interior Kampanya şirketinden temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır yetmiş yedi altı yüz beş on sıfır bir'den buraya ulaşabilirsiniz ve de siparişlerinizi verebilirsiniz değerli dostlarımız. sıfır yetmiş yedi altı yüz beş on sıfır bir'den siparişlerinizi verebilirsiniz değerli dostlarımız. Evet değerli dostlar, şimdi ne yapıyoruz? Burayı en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, ben Ercan Gönültaş. Bursa İnegöl'den Azerbaycan Bakü'ye geldik değerli dostlarımız. Burada şubemiz olan Galaxy Interior Mobilya mağazasını bugün sizlere tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Gerçekten burada sizlere ev aldınız, evinizin ihtiyaçları olan yatak odası, koltuk takımı, vitrin ve bir sürü ev eşyalarınızı aynı zamanda sipariş verip gönlünüze göre, keyfinize göre buradan en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetinize sunuyoruz değerli dostlarımız. Ben aynı zamanda Bursa İnegöl'ün ve de Bakü'deki Galaxy şirketimizin aynı zamanda yöneticisi olarak şu anda sizin karşınızdayım değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır yetmiş yedi altı yüz beş on sıfır bir'den buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Sizlerin aynı zamanda her türlü e, mobilya ihtiyaçlarınızı, mebel ihtiyaçlarınızı Galaxy Interior Kampanya şirketimizden e, temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Sizlere yatak odası, koltuk takımı, vitrin takımları, sehpalar, e, koridor takımlarını buradan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Ve sizler için yakın bir zamanda vermiş olduğunuz siparişleri vaktinden evvel sizlere aynı zamanda teslim ediyoruz değerli dostlarımız. Bizlere güvenin ve de inşallah sizler için ayrıyeten Bakü'de de birçok şubelerimizi açacağız en kısa zamanda değerli dostlarımız. Bizleri takip etmeyi unutmayın değerli dostlarımız. Galaxy Interior Kampanya şirketinden hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlar gönderiyorum değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, görüyorsunuz mağazamızdaki ürünleri. Galaxy Interior Kampanya şirketimizin bugünkü Azerbaycan'daki şubesini sizlere tanıtıyoruz. Bu ürünleri aynı zamanda biz kendimiz üretiyoruz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz. Böylesine muhteşem ürünleri sizin arzu etmiş olduğunuz bir şekilde sizlerin evinize en güzel bir şekilde ne yapıyoruz? Dizayn ediyoruz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz muhteşem ürünler aynı zamanda değerli dostlar. Gördüğünüz gibi. Evet. İmalatımızı sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi burada aynı zamanda kumaşların dikimini yapan arkadaşımıza selam olsun diyoruz. Kolay gelsin diyoruz. Evet, görüyorsunuz değerli dostlar. Burası bizim imalatımız aynı zamanda. Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz. Evet, görüyorsunuz. İtina ile çok güzel bir şekilde kardeşlerimiz burada sizlerin sipariş vermiş olduğunuz bu güzel ürünleri sizin istediğiniz şekilde ne yapıyorlar? Burada hazırlıyorlar, kesiyorlar, biçiyorlar ve de bu görmüş olduğunuz Kardeşlerimiz, evet, gördüğünüz gibi büyük bir itinayla burada bu işleri en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunuyorlar değerli dostlarımız. Evet, kardeşlerimize helal olsun. Tebrik ediyoruz. İmal ediyorlar. Ortaya çıkartıyorlar. Gerçekten burası çok güzel bir imalathane aynı zamanda. Değerli dostlar, gördüğünüz gibi burada aynı zamanda tabii ki Türkiye'den gelen ürünler var. Gördüğünüz gibi. Yine burada tabii mutfağımız. Burada yemek de veriliyor. Burada aynı zamanda gördüğünüz gibi. Yine burası. Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz. Marangozhane. Burası kesim aynı zamanda değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi böyle büyük geniş bir imalathanemiz var. Gördüğünüz gibi değerli dostlarımız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyoruz değerli dostlar.